Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber taze fasulye yemeği yapıyoruz. Fasulyelerimi yıkadım, hazırladım. Ama bilmeyenler için şöyle bir iki tane göstermek istiyorum. iki üç kısmını aldıktan sonra şöyle bıçakla da alabilirsiniz. Fasulyemi ortadan ikiye kesiyorum. Fasulyenin boyutuna göre de tekrar ortadan bölebilirsiniz. Küçük boysa bu şekilde bırakabilirsiniz böyle, ama uzun bir fasulye kullanacaksanız ortadan ikiye de keserek bu yemeği yapabilirsiniz. Fasulyenizi öncesinde yıkamanızı tavsiye ederim. Çünkü doğradıktan sonra yıkayınca şu iç kısımdaki taneleri suya karışıyor. Gitmesin. Bu şekilde öncesinde yıkarsanız iç kısmında kalır ve yemeğiniz çok daha lezzetli olur. Fasulyenizi seçerken tanesi olmayan taze, güzel esnek fasulye seçmenizi tavsiye ederim. Çok daha kolay ve çabuk pişer, daha da lezzetli olur. Hemen bakın şöyle bir tane daha gösterdikten sonra yemeğimin yapım aşamasına geçiyorum. Yemeğim için uygun bir tenceremi alıyorum. Şöyle iki tane doğramış olduğum ince yemeklik olarak doğramış olduğum soğanımı ilave yapıyorum. Şöyle güzelce içine yaydırıyorum ve fasulyelerimi soğanlarımın üzerine alıyorum. Miktarını kişi sayısına göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Zaten piştiğinde azalıyor. Şöyle güzel dolu dolu tenceremi dolduracağım. Ben bu yemeği beş kişilik yapıyorum. Evet, tam da tencereme denk geldi. De söylemiş olduğum gibi yemeğimiz piştikçe azalacak. Şöyle güzel tanelerini de üzerine boşaltıyorum ki güzel olsun. Evet. Şimdi iki tane domatesin kabuklarını soydum. Güzelce doğradım. Onları da üzerine alıyorum. Şöyle güzelce yaydırıyorum. Biraz dolu dolu oldu. Ben buna bir tane daha domates ekleyebilirim. Çünkü fasulyem fazla. Evet, bir tane daha domates doğradım. üç tane domates kullanmış oldum. Bayağı bir azalacak. O yüzden biraz fasulyemi fazla tuttum. Şöyle ben öncesinde sarımsağımı robottan çekip kavanoza koymuştum. Böyle hazır bekletiyorum. Şöyle iki diş kadar diyelim, fazla değil. Şöyle tamam, iki diş sarımsak.
Şöyle küçük bir boy bardağımla sıvı yağımı da ilave yapıyorum. Tabii ki isterseniz zeytinyağı kullanabilirsiniz. Aynı bardakla bir bardak da su ilavesi yapıyorum. Şöyle bir tane de şeker atıyorum. Yemeğimi kapağını kapatıp ocağa alıyorum. Kaynayıncaya kadar yüksek ateş, kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte fasulyeler yumuşayıncaya kadar kaynatıyorum. Tuzunu da tabii ki ilave yapacağım kaynamaya başladıktan sonra. Evet, yemeğimiz pişiyor. Şöyle kontrol etmek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi fasulyelerim bayağı bir azaldı. Ve güzelce fasulyeler yumuşamaya başlamışlar. Çok karıştırmayacağız. Hafiften bir karıştırma yapacağız. Şöyle, çok değil. Şöyle şöyle bakın. Şöyle bir bakalım. Biraz daha pişme istiyor. Şöyle düzgün tutayım. Evet. Fasulyelerimi kontrol edeceğim. Tamamen yumuşadıkları zaman yemeğimiz pişti demektir. Evet arkadaşlar, benim yemeğim pişti. Servise hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın. Allah'a emanet olun.